Merhaba. Bugün sizin için Danla Bilic ve Mika Raun'un e, YouTube'daki oldukça samimi sohbetini masaya yatırıyoruz. Kaynağımız da Danla Bilic'in kendi kanalındaki DanlaCast Mika Raun bölümü.
Evet, bu sohbette yani estetikten sosyal medyadaki şey maskelere, online kimliklere, bir de hani şu linç kültürü dediğimiz o acımasız online saldırılarla mücadeleye kadar bayağı kişisel ve bir o kadar da güncel konu var aslında.
Aynen. Amacımız da bu içten diyalogtan sizin için en vurucu noktaları, belki şaşırtıcı itirafları ve hani üzerinde düşünmeye değer fikirleri çıkarmak. Hemen başlayalım mı? Beni ilk çarpan şey estetik konusundaki o inanılmaz açıklıkları oldu. Yani kendilerine estetiğin içinden geçen kraliçeler demeleri bile. Bambaşka bir tavır.
Kesinlikle öyle. Bir de Mika Raun'un şeyi var ya, estetiği mutsuz olduğu için değil, kendini daha iyi hissetmek için yaptırdım demesi. Bu aslında yaygın bir varsayıma biraz meydan okuyor gibi.
Evet, evet. Yani bir sorun çözme aracı değil de sanki kendini geliştirme gibi konumlandırıyor.
Aynen öyle.
Bu çok ilginç bir bakış açısı. Peki ya o kadar işlemi anlatırken dozunda vurgusu yapması? Hani burun, alın, çene diyor ama
Evet, Tayland'daki doktorunun gözlere dokunmayalım dediğinde ekliyor. Yani bir sınırı bilmekten bahsediyor sanki.
tam olarak.
Bu daha iyi hissetme arayışı kontrolsüz bir şeye dönüşmesin diye herhalde. Danla Bilic'in de seni yolda görsem estetikli demem yorumu var ya.
Evet, o da ilginçti.
İşte o da aslında bu denge kurulunca nasıl bir doğallık algısı olabileceğini gösteriyor. Yani mesele sadece işlem değil, nasıl yapıldığı.
Kesinlikle. Peki ya şu online persona meselesi, oraya gelelim mi? Mika'nın online'da daha komik, enerjik ama gerçekte daha sakin, duygusal, hatta gizli bir şiir hesabı olduğunu söylemesi.
Aa evet.
Yani bu izleyicinin kafasındaki imajla ne kadar farklı değil mi?
Çok farklı. Bu durum Danla için de geçerliymiş galiba. İnsanlar onu tanıyınca genelde daha sakin buluyormuş.
Hmm.
Bu da bize şeyi gösteriyor aslında. Hani bu online figürler ne kadar katmanlı olabilir ama biz onları belki tek bir boyuta sıkıştırıyoruz. Hele o anlattıkları anekdot. Korkunç.
Hangisi?
Yolda fotoğraf için yalvaran hayranın sonra dönüp sosyal medyada hakaret etmesi. Yani online ve offline arasındaki o uçurum daha net nasıl anlatılır bilmiyorum.
Tüyler ürpertici gerçekten. Bu da bizi direkt şeye getiriyor, linç kültürü konusuna.
Aynen.
Yani o kırpılmış videolar, bağlamından koparılan sözlerle yapılan organize ve acımasız saldırılar. Mika'nın buna cevabı da çok iddialıydı. Kudurabilirsiniz, oh olsun yaşıyorum.
Evet, o cümle.
Bu sence gerçek bir güç gösterisi mi yoksa daha çok bir savunma kalkanı mı? Ne dersin?
Bence ikisi de olabilir. Yani bir yandan maruz kaldığı baskıya karşı bir meydan okuma, beni yıkamazsınız gibi. Diğer yandan da bu kadar yoğun saldırı altında ayakta kalabilmek için geliştirilmiş bir zırh gibi duruyor. Evet.
Hmm.
Kendilerini takipçilerin yönettiği Sims karakteri gibi hissettiklerini söylemeleri de çok çarpıcı değil mi?
O benzetme çok iyiydi.
Yani sürekli bir beklenti altındasın, ne yapman, ne giymen, kimi takip etmen gerektiği söyleniyor. Özel hayatın sınırları tamamen ihlal ediliyor aslında.
İşte bu Sims karakteri benzetmesi beni çok etkiledi. Çünkü bu durumun Danla Bilic'i Twitter'ı bırakmaya kadar götürdüğünü öğreniyoruz. Yani baskının ne kadar gerçek ve yıpratıcı olabileceğini gösteriyor bu.
Kesinlikle.
Peki ya değişim konusu? Görünümdeki değişimin kişisel olgunlaşmayla paralel gittiğini söylüyorlar. Bu da önemli bence.
Evet, evet, bu da önemli bir nokta. Eskiden yaptıkları bazı şakaları veya içerikleri şimdi yapamayacaklarını çünkü hem kendilerinin hem de algılanış biçimlerinin değiştiğini ifade ediyorlar. Hatta Danla'nın şöyle bir lafı vardı. Sen güzelleştikçe, para kazanmaya başladıkça insanlar seni çok daha fazla ciddiye alıyor gibi.
O, o çok iddialı bir söz.
Evet, yani bu belki de online dünyadaki değer yargıları hakkında biraz rahatsız edici bir gerçeği ortaya koyuyor. Ne dersin?
Kesinlikle düşündürücü. Başarının ve görünümün ciddiye alınma üzerindeki etkisi. Hmm. Mika'nın bu değişim sürecinde ailesinin, özellikle babasının desteğinden bahsetmesi
Evet, o kısımda dokunaklıydı.
ve o dört beş yaşındaki Barbie bebek anısı çok tatlı ve dokunaklıydı. Bu değişimin sadece dışsal olmadığını, bir kökleri olduğunu da gösteriyor sanki.
Tam da öyle. Değişip gelişmek gerektiğini vurgulamaları, özellikle kamuoyu önünde büyüyen bu figürler için neredeyse hızlandırılmış bir evrim süreci gibi.
Evet.
Bu paylaşımlar, yani online şöhretin karmaşıklığını, o personayla gerçeklik arasındaki ince çizgiyi ve eleştirilerle başa çıkma yollarını çok net sergiliyor bence.
Gerçekten de bu sohbet hepimizin bu online figürleri nasıl algıladığımızı, üzerlerindeki o görünmez baskıları ve hatta kendi online, offline sunumlarımız arasındaki dengeyi sorgulamamıza neden oluyor.
Peki, tüm bu kamuoyu baskısı, yönetilen kimlikler ve sürekli göz önünde olma hali içinde otantik olmak, yani gerçek özgünlük ne anlama geliyor acaba günümüzde?
İşte bu harika bir soru. Mika'nın laf arasında bahsettiği o enerji çalışmaları, manifestler, sayı sekansları gibi spiritüel pratikler.
Evet, evet.
Belki de bunlar bu yüksek basınçlı ortamda bir denge bulma, bir tür başa çıkma mekanizması arayışının yansımalarıdır, kim bilir.
Olabilir.
Üzerine düşünmeye değer bir nokta bırakıyor bize bu sohbet.